Hastanede olmak herkes için korkutucu olabilir ve çocuksanız daha da kötü olabilir. Etrafta dolaşan doktorlar ve hemşireler sizi iğnelerle dürterek, her türlü ölçümleri ve monitörleri alarak, bip sesi çıkararak ve aklınıza gelmeyecek her türlü şeyi yaparak anlaşılır bir şekilde korkutucu bir deneyim. Ancak korkunç çevresine rağmen küçük Kennedy Devine cesurdu. Bu güzel 6 yaşındaki kız çocuğu, beyni ve omuriliği çevreleyen zarların oldukça zarar verici iltihaplanmasına neden olan korkunç bir hastalık olan bakteriyel menenjite yakalanmıştı. Tahmin edebileceğiniz gibi bakteriyel menenjite yakalanma potansiyel olarak birkaç gün içinde ölmenize neden olabilir. Ciddi, kalıcı hasarı veya en kötü senaryoda hızlı ama acı verici bir ölümü önlemek için acil antibiyotik tedavisi gereklidir. İyileşen bu şanslı insanlardan 5'te biri görme kaybı, işitme kaybı, hareket sorunları ve beyin hasarı gibi yaşam boyu yan etkilerden muzdariptir. Ve acı çeken birçok insan için gerçekten kötü ve hayat değiştiren bir hastalıktır. Ailesiyle çevrili bir hastane yatağında yatan Kennedy vefat etmek üzereydi. Annesi, babası ve büyük annesi hep onun etrafında duruyor, ellerini tutuyor, onu öpüyor, onunla konuşuyor ve ona güven veriyordu. O küçük, korkmuş kız asla anlayamayacağı ve kimsenin yaşamaması gereken bir şey yaşıyordu. Ama işte tam bu sırada olağanüstü bir şey olmaya başladı. O gece Kennedy uyumadan önce minik ellerini bir araya getirip dua etti. Küçük kız çok geçmeden uykuya daldı. Aile onun savaşını kaybettiğini ve zavallı Kennedy'nin sonunda minik vücudunu harap eden korkunç hastalığa yenik düştüğünü düşündü. Bir an için annesi tatlı kızını gömmek zorunda kalacağını hissetti. Ama sonra Kennedy, doktorlar dahil herkesi şok etti. Uzun bir süre sonra gözleri aniden açıldı ve ağzından şu kelime fısıldadı: Tanrı'yı seviyorum. Kennedy'nin inancına bağlılığı ve dua etme hevesi birçoğunun devam edemeyecek kadar acı çektiği bir zamanda ailesini büyük miktarda teselli etti. Son derece kasvetli görünmesine rağmen Kennedy her şeye meydan okudu. Savaştı ve tam bir iyileşme sağladı. 2022 yılı itibariyle daha küçük bir çocukken kendisini hastaneye kaldıran korkunç hastalıktan arındı. Şimdilerde mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürmekte ve hayatını dolu dolu yaşamakta. Bazıları buna bir mucize diyecek, bazıları buna ilahi müdahale diyecek, bazıları buna bilim diyecek. Ama hangisini seçerseniz seçin, Kennedy'nin hikayesinin olağanüstü, canlandırıcı ve ilham verici olduğu inkar edilemez.